Hah, merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Hemen kapatıyorum. Nasılsın, iyi misin? Sesin biraz iyi gelsin.
İyiyim şu anda.
Şu anda iyi. Merhaba, nasılsın?
Çok iyiyim. Yani sayenizde çok iyiyim. Ee,
Estağfurullah, ne demek?
gönülden söylüyorum. Hani önceden iyiyim deyip geçerdim ama şu an gerçekten hissederek, yaşayarak bunu söyleyebiliyorum artık.
Ne oldu?
Ee, şöyle iki hafta kadar falan oldu. Ee, daha üçüncü haftaya yeni girdim.
Koç bu alanda da aslında e, soyadı gibi koçluk yapan değil mi? Biraz örtüşüyor.
Çok özür dilerim, ses gitti. Ha, şimdi ses geliyor hocam.
Heh, birazcık kendinden bahsetmen için e, söyledim.
Şöyle hocam, ben kırk yaşındayım. Ee, yaklaşık olarak yirmi yirmi beş yıldır satış sektöründeyim ve şöyle söyleyeyim, annemin karnından <laughs> doğduğumdan bu yana e, bazı aksilikler, negatif varlık ve enerjilerle dünyaya geldim. Ee, ve bunu da yaklaşık bir beş altı yıl önce fark ettim. Hani bu zamana kadar e, kaderin cilvesi zannedip işte neden hep benim başıma geliyor bunlar? Demek ki ben bu şekilde yaşamayı hak ediyorum gibi bir inançla nasıl kendime bunu hapsettiysem e, bir beş yıl önce bir uyanış yaşadım. E, bunları hak etmediğimi, hani insanların kolaylıkla yaşadığı her şeye ben zorla sığdığımı fark ettim ve araştırmaya başladım. Hani kendimde ne gibi bir sıkıntı var, kim çözebilir? E, işin aslı hocaya da gittim, astroloğa da gittim, falcılara da gittim, yaşam koçlarına da gittim. Aklınıza gelebilecek her türlü kapıyı çaldım. Ee, çok uzun süreler, uzun seanslarla e, karşıma çıktılar. E, hatta çok da ünlü kitap yazan bir hanımefendi, İstanbul'a kadar gittim. Bana dört saate yakın bir seans uyguladı. E, çok ağır bir seanstı. Ve sonrasında hani intihar düşüncesine kadar çok böyle ağır bir depresyona girdim. Ve kendisi
Burada dur. Dört saatlik bir çalışmada sen iyi olmak için gittin, daha mı kötü oldun?
e, bilinçaltımda çok fazla şeyi kurcalamış e, ve benim kaldıramayacağım bir boyutta beni açıkçası yarı yolda bıraktı. E, tekrardan bir seansla alakalı bana çok ileri bir tarihe yoğunluğundan dolayı randevu yazmak isteyince ben gidemedim haliyle ve o süreci çok zor atlattım. Ya her gün e, ağlayarak ya da işte ne bileyim başka e, kapıları çalarak başka.
Nasıl çalışma uyguladı sende? Şimdi etik değil insanların çok burada paylaşmak ama bana çalışmayı anlatabilir misin? Gerçi sen bana kabaca anlattın. Biz seninle ön görüşme yaptık, sonra seansa girdik.
Ee, ben senin hikayeni biliyorum ama burada hani hiç bilmeyenlere birazcık detay verebilir misin? Nasıl bir çalışma uyguladı sana?
Bilinçaltında negatif enerjileri, özellikle düşünce yapısını yok etmeye dair ve kendisi de bir ocak olduğunu, e, bana dokunarak bendeki, e, daha doğrusu bilinçaltındaki yalanı, hani bilinçaltı bazen seni kandırabilir ama ben sana dokunduğumda bunun doğru olup olmadığını anlarım gibi bir e, davranışla karşıma çıktı. E, bana çok değişik teknikler uygulattırıyordu. Çok basitçe teknikler uygulattırıyordu. İşte şimdi e, bulduğumuz bu sorunu e, işte kızgın kumlara atalım, işte ne bileyim e, asansörle en alt zemin kata gönderelim, e, lazer ışınlarıyla keselim gibi birçok e, <laughs> değişik şeylerle e, benim bu bilinçaltındaki sıkıntıları bertaraf etmeye çalıştı.
Bu hanım televizyon programı yapıyor mu şu an?
Çok.
Ha, bir de öyle biri var. Balon uçuralım diyor. Öyle biri var. O da çok ünlü. Ondan da bana gelenler, ben kimin nasıl çalıştığını bana gelenlerden öğreniyorum. Vallahi billahi kimseyi takip ettiğim, kim ne yapıyor hiç umurumda değil. Kendi işimde o kadar çok haşır neşirim ki, kendi danışanlarımla o kadar harmanlanmış durumdayım. Ama bana gelenlerden o kadar öğrendim ki kim ne yapıyor, nasıl yapıyor, ne kadar yapıyor, ne kadar zaman, nerelere götürüyor, neler istiyor. Böyle biz çok safça iki günde bombardıman yapıyoruz, öğretiyoruz, elde veriyoruz, tamam diyoruz. Sonra da takip, takip, takip ki arada bayağı bir konuştuk seninle gene.
E, bir şey söyledi ve gerçekten çok katılıyorum ona. E, ben sadece bana destek olan, bana yardımcı olan ve benimle seans saati bittikten sonra işi biten e, bir hani e, ne denir lider, önder istemiyorum. Hani ben ulaşabildiğim, e, bir sorunum olduğunda yanımda olduğunu hissettiğim bir insanla çalışmak istiyorum ki bu e, sizinle yaşadığım şey gerçekten beni çok şaşırttı. Aynı anda, yani bir dakika geçmiyor, o dakikanın içerisinde bana dönüyorsunuz ve cevap yazıyorsunuz. Ee, ve sıkıntımı anlarmışçasına ne yapmam gerektiğini söylüyorsunuz. Ee, çünkü bu öyle bir şey ki e, bir ürün alıp parasını verip hadi gitti, bitti gitti değil. Öyle bir şey ki yedi yirmi dört sizinle olan bir şey, aldığınız hizmetin karşılığı öyle zamanlarda e, karşınıza çıkıyor ki hani mutlu bir anı da paylaşmak istiyorsunuz. Yani şöyle güzel bir şey oldu ya da o anda karşılaştığınız şeye anlam veremiyorsunuz, sormak istiyorsunuz. Acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? Ve bunun karşılığını almak çok güzel. E, açıkçası daha önceki danışmanlık aldığım ki bugün de sizin İlkay Hanım'la yaptığınız e, canlı yayından istinaden <laughs> çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Çünkü çok beni ilgilendiren bir konu. Bunun üstüne kitap bile yazabilirim. E, çok ünlü astrologlara gittim. Bir araba parası istediler. E, çok enteresan hocalara gittim. Enteresan e, böyle spiritüel deneyler yapmaya çalıştılar üzerimde. Değişik değişik uygulamalar, e, saçma sapan bir takım işte esmaları kullandırarak yaptıranlar da oldu. Evet, Allah'ın esması, ben bunu zikretmekten büyük bir keyif alırım ama e, ne için, adet sayısı, bunlar o kadar artık ayaklara düşmüş ki e, bunu hatta kişiyi tanımadan rahatlıkla verebiliyorlar binlerce insana. E, işte bugün e, günlerden dolunay, esmanız bu. Ya da burcunuzun esması bu. Yani insanın onu taşıyıp taşımama e, gibi bir özelliği var. Hani e, ilacın ne kadar e,
Kesin.
fazlası da zarar derler. Hani bu da aynı şekilde. Yani her dua, her esma insana iyi gelmez. Açıkçası hayatımda böyle e, çok negatif sıkıntılar yaşadığım dönemde de bu tarz insanlarla karşılaşmış olmak çok e, büyük bir kayıp oldu benim için. Yıl bazında bir kayıp oldu ama tabii orada da şunu düşünüyorum. Hani bunları yaşamam gerekiyor ki doğruyu ayırt edebileyim. E,
Yanlış yerde zaman kaybettim diye düşünme. Bazen iyiyi bulmak veya doğruyu bulmak için o yanlışı yap- yapmamız gerekiyor. Yani insanız, hata yapıyoruz. Amacın iyileşmektir. Nereden bileceksin? Nasıl anlayacaksın? Çünkü herkes kendini inanılmaz bir şekilde e, vaatlerde bulunarak iyi de gösteriyor yani. Ama ya çözüm yolunu mu bilmiyorlar ya da temizleme yol ve yöntemini bilmiyorlar. Bilmiyorum. Bizimki olağanüstü mucize bir şey değil ama sen onlardan fayda gör, görmedin, değil mi? Görmedin ve bana geldiğinde de zaten sorun, o sorun devam ediyordu.
ben bu anlık rahatlamaları hep sanki daha iyiye gidecekmiş gibi düşünüp avunuyordum ve yine bir ters tepme durumu. Demek ki bu kişi başarısız diyordum. Aslında sorun başkaları değil. Evet, e, kimi insana belki fayda sağladılar, kimi insana sadece para kazanmak amacıyla yaptılar. Bunu inanın bilmiyorum. Kimsenin günahına da girmek istemiyorum ama ben burada hatayı, en büyük hatayı yapan kişi kendim, e, kendimi görüyorum. Çünkü ben kendimi tedavi edebilecekken neden başkalarından medet umdum hep? E, niye saçma sapan yollara girdim? Hani sizin yaptığınız şey aslında içimizdeki gücü çıkarmak, ortaya çıkarmak. E, o engeli kaldırmak ve engel kalktığı zaman kişi kendi gücünü, iradesini, maddi manevi hayatına girip girebileceği, sahip olabileceği her şeyi kendi yaratıyor zaten. Düşünce yapısıyla, istekleriyle ve arzularıyla. Bu zamana kadar istediğim her şeyi, daha doğrusu istediğimi sandığım her şeyi aslında istemediğimi fark ettim.
E, toplumun bir dayatması olduğunu fark ettim. E, iş hayatımda ben satış uzmanıyım. İşim çene yapmak, ikna etmek ve e, taklalar atarak ikna etme yöntemini, işte emek harcayarak çalışma yöntemini çalışmak sanıyordum. İnanın oturduğum yerden satış yapabiliyorum. Çene <laughs> çalmama gerek yok. Kendimi paralamama gerek yok. Yani
Ama seanstan sonra oldu değil mi bunlar? Bahsettiklerin seanstan sonra. Seansta ne oldu? Senin o sıkıntıların, psikik enerjiler seni rahat bıraktı mı? Sen bu seanstan, benden aldığın seanstan razı mısın? Memnun kaldın mı? İyi misin? Huzurlu musun? Beni aslında önemli olan benim için bu.
Ben ilk e, aldığım gecenin sabahı açıkçası ben kendi bulunduğum hayatı, bulunduğum yeri yadırgadım. Neden buradayım? Ne yapıyorum? Niye geldim? Böyle bir sıkılma, bir bunalım, bir gerginlik, yani çok inanılmaz gerginlik vardı. E, aradan bir saat falan geçti. Sanki üzerimden böyle bir perde kalktı gitti. Böyle bir hissiyat, bir ürperme hissettim. Akabinde gelen ilk müşteri daire satın aldı benden ve ben hani ben anlatmadım ki, hani ikna etmedim seni, hiçbir şey yapmadım.
Bakış kalktı. Para ile bakışın kalktı.
Binnur Hanım'la çalışma yapmıştım, hatırladım <laughs> dedim. Adamı ki hani e, nasılsa almayacak düşüncesiyle o kadar relax davranmışım ki hani o gerginlik benden gittikten sonra karşı tarafın bu olumlu talebini ben şaşırarak karşılıyorum. E, ve sonra durdum kendime kızdım. Yani olması gereken bu. Binnur Hanım benim üzerimde bir sihirli değnekle bambaşka bir insan yaratmadı. Hani bal kabağından beni kül kedisine çevirmedi. E, ben bunu zaten yapabilirmişim. Sadece engellerden dolayı yapamamışım hissiyatına kapıldım ve çok güçlü hissediyorum. Bu her anlamda hayatıma sirayet etti. Özellikle e, sizin seans sırasında yaptığınız olumlamalar benim hayatımda eksikliklerim olan direkt net cümlelerimdi. Yani e, eğer biri beni size tavsiye etmiş olsaydı herhalde beni size anlatmış diyebilirdim. Yani o kadar eksikliklerimi tamamlayarak gittiniz ki ve her seferinde aa evet ben buydum demeye başladım. O her olumlamanın üzerinden.
Aynı şey yapılmıyor. Herkesin hikayesi farklı. Neden ben bunu mesela toplu yapmıyorum? Zoom üzerinden yirmi kişiyi toplamıyorum. Herkesin hikayesi farklı. Herkesin bilinçaltı farklı. Herkesin karması farklı.
Herkesin üzerindeki enerji türü de farklı. Doğal olarak bu çalışmalar kişiye özel yapılır ve kişiye özel yapıldığında kişinin durumuna göre, çıkan blokaja göre ben yükleme yapıyorum. O senin ihtiyacın olan ilaç dediğimiz proses. O sesten geçen frekans sana kaydoluyor ve senin üzerinde çalışıyor. Ve senin e, dönüşümünü sağlayan onlar. Ama seni alfaya getiriyorum. Alfada yapıyorum ben bunları. Alfa dalga boyuna nefesle geliyoruz ve orada başka şeyler de oluyor. Ee, yani mikro boyutta gözükse de anlaşılmasa da makro boyutta olaylar oluyor aslında. Ezoterik olaylar oluyor. Bilinçaltı dönüştürme çalışması çok ciddi ve çok da güzel sonuçlar veriyor. Şükürler olsun. İyi ki ben bu yolu biliyorum. İyi ki ben bunu bir de öğretiyorum ya. Sen şimdi önümüzdeki günlerde ikinci level alacaksın. Ee, ve e, çok da güzel gidiyorsun. Çok çok mutluyum yani. Satışlarını yapıyorsun. Üzerindeki o e, enerjiler kalktı. Kendine olan, kendi kendini şifalandırmayı öğrendin.
Yani benim seans sırasında bir de ağrım vardı hocam, biliyorsunuzdur. Ee, sırtımda yüklerden dolayı Ee, ve ben ağrı adına şu an gerçekten hiçbir şey hissetmiyorum. Ağrı kesici kullanmayı bıraktım, kas gevşetici kullanmayı bıraktım. Yakın bir zaman tabii spora da başlayacağım. Ee, çünkü spora da başlayamıyordum. Ee, o gergin kaslarla sporda daha da sertleştirmekten korktum. İşte fizyoterapistlere gidiyorum, iğneler yaptırıyorum. Ee, bir şekilde şifa arıyordum ama şifanın sizin tarafından ellerime verilmesi ve bunu kendi bedenime yine kendimin uygulaması kadar inanın ne bir doktorun ki e, tıp alanına, doktorlara saygım sonsuz ama insanın önce kendisi <laughs> diyorum, doktoru ve şifa kaynağı. Ki zaten ben bu el ocaklığını da hiç anlamadım. Siz e, ilk başta İlkay Buharalı'ya e, çıktığınızda ben yaklaşık bir üç dört ay önce falan sizi dinledim. Ve açıkçası e, naif ses tonunuzdan çok etkilendim. Yani bu kadar sakin, e, bu kadar dingin anlatan bir insan ne anlatıyor acaba diye oturup dinledim sizi. Ve sonra el veriyorum, bana ihtiyacı kalmasın, kişi kendi yapsın deyince yani biraz e, kaba tabirle deli mi bu insan dedim yani. Para kaynağını niye keser bir insan dedim. Hani her gün gel, her gün yapayım.
O herkese yapsın. Benim derdim para değil ki. O seansta alıyorum. Ondan sonra devamını o herkese yaysın. Alma vermeyi karşılaması yeterli.
Soru sormaya, seans yapmaya. <laughs> Çünkü bu zamana kadar çalıştığım insanlarda sorduğum sorunun karşılığında sana seans yapalım, zamanın gelmiş dediği için artık böyle bir e, kaostan çıktığım için sizin yaptığınız uygulama bana şu anda hani Resmen şey, sihirli değneği elime veriyormuşsunuz gibi hissediyorum. Ve gerçekten o yüzden çok şaşırdım ve ben bunu denemeliyim dedim ama e, yaklaşık bir iki üç ay sonrasına bir randevu oluşturdunuz e, yoğunluğunuzdan dolayı ve ben o süreci korkuyla bekleyerek geçiriyorum. Acaba doğru mu? Yine
Çünkü neden? Ee, ya yavrucuğum öyle yani şu anda Ocak, Şubat dolu, neredeyse bir altı ayımız dolu. Ee, ben birçok şeye vakit ayıramazken danışanlarım ve aldığım seansların sorumluluğundan dolayı onları hakkıyla yerine getirebilmek çok büyük bir önem ta- taşıyor. Ee, o kadar çok kişi sitem ediyor ki aramıyorsun, sormuyorsun. Ve ya ben seans yapıyorum, nasıl yani? Ee, yeter ki her şey rayında gitsin. Çünkü çok büyük bir sorumluluk alıyoruz üzerimize. Ee, ruhsal iyileşme, bedensel, duygusal iyileşme, ee, güzelliklere vesile oluyoruz ve sen de başlayacaksın, sen de görevli olacaksın. Sen de alanına, kendi hayatını iyileştirdikten sonra tüm etrafını bunu yayacaksın. Bir daha kimseye gitmeyeceksin. Ne güzel değil mi?
Yani bu beni o kadar mutlu ediyor ki e, istediğim her an e, yaşam koçum, psikoloğum, hocam, her neyse sadece bu eller, başka hiçbir şey değil. Ve sizden öğrendiklerim e, ve ben bugün herhangi bir soruna karşılık acaba öyle mi olur, böyle mi olur, felaket senaryoları yerine sadece oturup temizlenmeyi öğrendim. Yani auramı temizleyeyim, güçlendireyim. Bu insan bana bugün böyle davranıyor ama yarın fikri değişecek diyorum. Çünkü o anda biliyorum ki bir negatif saldırı, işte herhangi bir yerden bulaşmış bir nazar enerjisi dediğimiz o ufak çaplı bile olsa hani bazen günümüzü e, etkileyen, ağırlaştıran, halsizleştiren hemen köşeme çekilip temizleme çalışması, arınma çalışması, akabinde hani bildiğim dualarla birlikte tamamıyla bir e, zırhla geri çıkıyorum.
Harikasın. Ama ikinci level'da bu kadar sık temizleme yapmana gerek kalmayacak. Çünkü ikinci level'da senin e, gücün ve frekansın çok artıyor. Bu yaptığın şeyler azalıyor e, ve frekansın yükseliyor. O yüzden adım adım gidiyoruz. Birdenbire çıkmıyoruz çünkü kişiyi sarsabiliyor. Sarsmaması için belli bir süreç var. O süreci birlikte kat ediyoruz. E, birlikte yol alıyoruz. Güzelliklere vesile olsun inşallah.
Tekrardan enerjinize sağlık.
Ah canımsın benim. İyi ki seni gördüm. İyi ki e, katıldın. İyi ki bana geri dönüşlerini yaptın. Çok öpüyorum seni. Sağlıkla daha güzel günlere birlikte yol almaya niyet ediyorum inşallah. Daha güzellikler olsun. Öpüyorum. İyi ki katıldın yavrum benim. Bir çarpı var, oraya basarak çıkabilirsin. Ben de yorumları açayım. Benim bir öğrencim daha.